Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Fortnite videosu daha çekiyoruz. Fortnite videosu, özür diliyorum. Arkadaşlar önceki videoyu bayağı bir like gelmiş. Sizden çok teşekkür ediyorum. yirmi iki like gelmiş. yirmi iki like civarı bir şey gelmişti. Sizden binlerce kez teşekkür ediyorum. Şu anda yeni Fortnite videomuza devam ediyoruz. Arkadaşlar bu arada bugün event var. Yani çok sayılı saatler kaldı eventin başlamasına. Gece yarısı başlayacak event. O zaman da bir canlı yayınımız olacak. Mutlaka gelin izlemeye. Mutlaka arkadaşlar. Bu video yayınlandı, yayınlanacak. Ondan iki üç saat sonra da e, öyle tahmin ediyorum. Event e, şeyi event olacak. Öyle tahmin ediyorum. Şu anda perakendeye gidiyorum. Arkadaşlar bu arada yorumlarda demişsiniz ki Fortnite videosu, P U B G videosu falan gelsin demişsiniz. Onları çekebilir miyim bilmiyorum. Eee e, P U B G videosunu belki çekemem. Çekebilirim ama belki çekemeyebilirim. Siz yorumlarda belirtin P U B G videosu gelmesini istiyorsanız ve P U B G P U B G yazın, yazsın herkes arkadaşlar. Benle e, V S atmak istiyorsanız V S yazın. Bazı kişiler benimle V S atmak istemiş. Onlara da en kısa sürede ulaşacağım. V S atacağız onlar da arkadaşlar bu, bu arada. Arkadaşlar bu arada atabildiğiniz kadar yorum atın çünkü. Yorum attığın, attığınız sürece daha çok gelişeceğiz. Ee, beni izleyicilerim izlediği sürece ben de mutlu olurum. Lütfen yorumlarınızı eksik etmeyin ve beğenilerinizi. Şuradan şunu da hazineyi de açayım. O pompalı çıktı, iyi. Tamam, şu tabancayı da alalım. Arkadaşlar bazıları bana bot demiş, kötü yorumlar da gelmiş. Onlarla da V S atacağım. Kim bot, kim iyi oynuyor orada göreceğiz arkadaşlar. Bakalım bir şurada başka bir şey kalmamış, tamam. Arkadaşlar bu arada e, demişsiniz ki yani V S map'ini nasıl alabilir, girebiliriz falan. Doğukan girmiş, Doğukan'la video çekmemi istemişsiniz. Doğukan'la videolar devam edecek arkadaşlar bu arada. Haberiniz olsun, Doğukan artık benim doğum. Sizin yapmanız gereken benim V S map'ine katılmam için büyük bir ihtimalle bir tane V S map'i de açarım. Ee, V S map'i açtıktan sonra da size haber veririm. Bakayım bir. Tamamdır. Tamam, şöyle bir geçelim. Adam burada. Nereden sıktılar onlar? Aa, burada ayak izleri gözüküyor. Bu da tamamdır. Keşke bir tane armor olsaydı, minisi falan olsaydı ya.
Hadi. Arkadaşlar mini... Tamam. Sen de yallah. Bir tane bile vuramadı. En azından bir tane vursaydım be kardeşim ya. Nice. Herkese temizledik burada. Keşke bir mini bulsaydık arkadaşlar. Hiçbir yerde mini yoktu gerçekten ya. Saçma, çok saçma. Sadece Hindistan cevizi çıktı. Sen de gel. <sighs> Arkadaşlar ne kadar az kişi kalmış. otuz altı kişi kalmış. Ne kadar hızlı ölüyorlar. Dur bir dakika, belki şurada mini çıkar. Yok, çıkmadı. Az killim var arkadaşlar ya. Birkaç kişi gözümün önüne çıksa en azından onları da alırdım da belki mini falan çıkardı. Yok maalesef ki. Aa, şurada da var. Hadi bir mini. Arkadaşlar benim mi cenabetliğim anlamıyorum ki, bir tane bile mini, mini çıkmadı ya. Bakayım bir. Aa, şurada birileri var galiba. Oha oha ha. Tam düzeldi. İleride galiba büyük bir ihtimalle birileri. Aa, aynen. Birileri olması gerekiyor. Aynen var.
Yok kimse. Yok burada. Yapımda bu arada bayağı bir az gerçekten. Şimdi adam burada bana bir tane vursa zaten ölürüm pompalısı. Oha! Ya abi ya, böyle pusuculardan nefret ediyorum ya gerçekten. Hareketlere bakın. Allah'ınızı severseniz bu nedir ya? Arkadaşlar teorilerinizi söyleyebilirsiniz. Ee, nasıl bir maç geçti? Nasıl yani yorumlara belirtebilirsiniz. P U B G videosu mu gelsin, ne videosu gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Sizlerle V S atacağım, size duom da olabilirsiniz. Map kuracağım bununla ilgili. Onunla ilgili de video gelecek. Mutlaka iz-, izlemenizi tavsiye ederim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.